Merhaba tarih meraklıları. Eğer tarih tutkunuysanız, bunu mutlaka duymalısınız. Göğceli Camisi sadece bir cami değil, adeta bir efsane. Samsun'un Çarşamba ilçesinin kalbinde yer alan Göğceli Camisi, sekiz yüz yılı aşkın süredir dimdik ayakta. Ancak onu gerçekten büyüleyici kılan, ahşap duvarlarından fısıldanan hikayelerdir. Tek bir çivi bile kullanılmadan inşa edilen bu mimari harikanın, ilahi bir ilhamla yönlendirilen usta bir mimar tarafından inşa edildiği söylenir. Efsaneye göre, camide kullanılan ahşap, evliyalar tarafından kutsanmış ağaçlardan gelmiş. Bu da camiyi sadece bir ibadethane değil, mucizelerin bir aracı haline getirmiş. Hatta bazıları, geceleri koridorlarda yankılanan kadim duaları hala duyabileceğinizi söyler. İster inanan olun ister şüpheci, bir şey kesin: Göğceli Camisi, yürekleri ve zihinleri büyülemeye devam eden zamansız bir hazinedir. O yüzden, bir dahaki sefere Samsun'a yolunuz düşerse, sadece yanından geçip gitmeyin. İç. İçeri adım atın ve büyüyü kendiniz hissedin. Bu büyülü cami için anlatıla gelen bir diğer efsane ise, Ermeniler zamanında bütün ibadethaneleri yakıp yakmışlardır. Perşembe günü tüm ahali yarın cuma namazını nerede kılacağız diye üzülüyorlar. Gece Allah meleklere bir gecede tüm halkın cuma namazı kılacakları bu camiyi yapmıştır. Cami Samsun Çarşamba ilçesinde Göğceli Mezarlığı'nın içerisinde yer alıyor. Mezarlığa geldiğinizde caminin tarihiyle ilgili burada bir bilgilendirici tablet bulunmaktadır. İçerisine girdiğinizde herhangi bir çivi olmadığını göreceksiniz. Hala aktif olarak faaliyette olan bu cami tarih meraklılarının ziyaretine açıktır.